Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. GTA San Andreas, ne GTA San Andreas lan? Bu bir duyuru videosudur. Oylama duyuru videosu. Şimdi evet, hemen oylamalara geçiyorum. İlk öncelikle en başta GTA San Andreas var. Sonra GTA 4. Yapabilirsem EFLC'yi de yaparım ama siz yine yoruma EFLC falan yazmayın. Episodes from Liberty City'de yapabilirim belki. Ama hiç bilmiyorum. Denediğimde olmamıştı. Neyse, onu boş verelim. Serious Sam 3 var listede. State of Decay, o oyuna bakın siz. Adını buradan alın. State of Decay. Onun ikincisi de var galiba ama indirmedim. Neyse, siz ona bakın. Ona göre bana yorum atın. Yorum. Evet. Buranın altına yorum atın. Çok doğru. Yorum atın. Hep yorum atın gençler. Ondan sonra böyle işte. Yani iyi, güzel. Geçiniyoruz. Güzel yani. Şimdi ben bu sizin oylarınıza göre hareket edeceğim. İnşallah atarsınız. Böyle iki tuşa basmak zor değil. İnşallah diyorum, bak atarsınız. Çok sevinirim. Alta oylarınızı verirseniz. Zaten en az 10 kişi atacak. Abonelerim 10 kişi zaten oğlum ya. 14, 14 değil lan. 13-12 videom var daha. Ben neyim ki daha? Daha küçücüğüm. Bir taneyim ben. Diğer kanalların yanında biraz büyümeliyim. Bu en az 1-2 yılımı alacak ama bayağı gelişeceğimi söyleyebilirim büyüyünce. Video çekme işi bitmeyecek. Uzun uzun sürecek. Evet. Çok uzun sürecek. Böyle bu videoyu atıyorum. Performans ödevlerim neredeyse bitti. 2-3 tane falan kaldı. Ondan sonra bundan 3-4 hafta sonra, tamam, 2-3 hafta sonra, 4 hafta değil bak, 2-3 hafta sonra performans ödevlerim bitince ben şey yapabileceğim artık. Böyle her akşam video atabileceğim. Şimdi burada bitiriyorum videoyu. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.